Selam arkadaşlar. Bugün size bir sistem tanıtmayacağım. Ama E-Devlet uygulamasında olan bir önlem amaçlı olan bir şey tanıtacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi birçok yere KYC uygulaması, yani kimlik doğrulaması yapıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden hepimiz rahatsızız. Yani en azından bir önlem olması, bir nevi önlem olması amacıyla bir E-Devlet'te bir uygulama var arkadaşlar. Bunu size tanıtmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu ufak olsa da bir önlemdir. Bunun amacı sizin izniniz olmadan üzerinize kimse bir dükkan, bir şirket, herhangi bir şey açamaz arkadaşlar. Bunu E-Devlet'ten kapatırsanız birisinin üzerinize herhangi bir şirket veya bir ortaklık yapmaya çalışırsa buna devlet izin vermeyecek ve size haber verecek arkadaşlar. Bu yüzden bunun için bir E-Devlet uygulamasına ihtiyacımız var. Herkesin E-Devlet uygulaması olduğunu biliyorum arkadaşlar. E-Devlet uygulamanıza girin arkadaşlar. Çıkan arama kısmına ortak yetkili yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk çıkanı görüyorsunuz. Ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama diyor arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu tıkladığınızda bakın şimdi bir sayfa açılacak. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açılıyor. Buradan yeni başvuru diyoruz arkadaşlar. Yeni başvuru dediğimiz zaman bakın şöyle iki tane ortak ve yetkili çıkacak arkadaşlar. Bunların ikisini de seçiyoruz. Bakın seçtik ve devam diyoruz arkadaşlar. Yukarıda bilgilendirmeyi okursanız arkadaşlar, orada da zaten sizin izniniz olmadan herhangi bir üçüncü şahsın sizin üzerinize herhangi bir ortaklık veya bir şirket açmasını engelleyen bir ibranamedir. Bunu okuyup onaylıyoruz arkadaşlar. Tabii kimse okumadan da onaylamasın. Okuyun. Onayladıktan sonra devam tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bakın başvurunuz başarıyla sonuçlanmıştır diyor. Şu an benim iznim olmadan herhangi bir üçüncü şahıs benim üzerime herhangi bir ortaklık, herhangi bir şirket vesaire gibi şeyler açamayacak arkadaşlar. Bu ufak da olsa bir önlemdir arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir. Yapmak istemeyen arkadaşlar yapmayabilir. Ama ben kendim yaptım. Bir nevi de olsa kendim bir önlem aldım arkadaşlar. Bu video bilgilendirme amaçlıdır arkadaşlar. Videomu beğenip bir yorum yaparsanız çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.